TÜRSAB Turizm Kongresi 19-21 Kasım 2021 tarihleri arasında Cuma Pazar olarak Antalya'da Belek'te Time Beach Otel'de gerçekleşecek. Kongremiz Cuma sabahı ihtisas başkanlıklarımızın yapacağı çalıştayla başlayacak. Bu ihtisas başkanlıklarımızın yapacağı çalıştaya katılmak isteyen üyeler Perşembe gününden giriş yapacaklar. Ama kongremizin esas açılışı Cuma günü öğleden sonra saat 14.00'da olacak ve akşama kadar paneller, konferanslar, akademik sunumlar, tanışma aktiviteleri gibi organizasyonlarla devam edecek. Cuma akşam yemeğinden sonra bir açılış etkinliğimiz, sosyalleşeceğimiz bir etkinliğimiz olacak. Daha sonra cumartesi günü yine sabah 9'dan akşama kadar 3 salonda paralel oturumlar olacak. Yine kahve aralarında ise stand alanı ziyaret edilebilecek. Cumartesi günü açık büfe akşam yemeğimizden sonra bir kapanış etkinliğimiz olacak. Pazar günü de sabahtan öğlene kadar yapılacak oturumların sonunda kapanış oturumuyla kongremiz sonuçlanacak. Kongremize katılmak isteyen katılımcılar Cuma pazar olarak rezervasyonlarını yapabilirler iki gece olarak. Ama ihtisas başkanlıkları çalıştayına da katılacak üyelerimiz ise Perşembe pazarı olarak 3 gece otel rezervasyonlarını yapabilirler.